Nereden çıkardın oğlum kötü olduğumu? Küçük bir kazaydı hepsi o.
Aklımızı aldın vallahi Serkan.
Öyle söyledi.
Kim?
Lara'nın annesi.
Nil mi? O burada mıydı?
Ziyaretime gelmiş.
Ne dedi sana?
Babam vuruldu dedi.
Buna inanamıyorum. Bu, bu kadın.
Ah ne şakacı biri. Öyle değil mi Salma Hanım?
Ya ne demezsiniz.
Belli ki Nil Hanım şaka yapmış, Serkan da yanlış anlamış.
Ben de onun ayağına bastım.
Oh, helal olsun oğluma.
Helal olsun.
<laughs>
Melek de gelmek istedi ancak durumu biliyorsunuz. Geçmiş olsun dileklerini gönderdi. Sizler için çok endişeli. Ee, kaza haberini alınca perişan oldu.
Onun hakkında nasıl da yanıldım.
Kendinize haksızlık etmeyin lütfen. Meleğe hayatında kimsenin tanımadığı şansı sunan da sizdiniz. Ben artık izninizi isteyeyim.
Hmm, geldiğiniz için tekrar sağ olun.
Geçireyim sizi.
Bu gece ben kalayım yanında. Sen de gidip dinlen biraz kızım.
Hüseyin burada mı hala Sahra?
Evet.
Onunla konuşmak istiyorum.
Durun ben de sizinle gelip bir hava alayım. Serkan hadi oğlum.
Kalacağım.
Kalacak o.
Tamam.
Buyurun.
Lütfen, lütfen.
Aslanım.
Hüseyin. Mithat seni görmek istiyor.
Emin mi?
Bilmem, kendisine sor istersen.
Siz geçin yavrum. Ben eşlik ederim Yusuf Bey'e.
Zahmet etmeseydiniz efendim.
Ne demek efendim, rica ederim.
Ee, sağ olun.
Aa, aa,
Neyiniz var, ne oldu? Ee, buyurun şöyle oturun efendim.
hmm, hmm. Ben de anlamadım. Dengemi kaybettim bir an.
Tansiyon sorununuz filan var mı?
Yo, yok bir şeyim. Gayet iyiyim ben. Aa, ah.
Olsun.
Hmm.
Biz yine de bir baktıralım isterseniz.
Tamam.
Buyurun.
Ah.
Bak oğlum, bu beyin adı Hüseyin. Salma'nın arkadaşı.
Hüseyin'le
Hmm. Hüseyin amca, Hüseyin abi, Hüseyin dede. <laughs> Nasıl istersen.
Hüseyin dede.
Ne yaptın oğlum? Baba olmadan dede olunur mu hiç?
Hüseyin'in bir oğlu var Mithat.
Desene çok ortak yönümüz var. Ee, hadi siz Salma'yla bir hastaneye dolaşın biraz. Tabii keşfetmediğin yer kaldıysa. Hı?
Gel Serkan, gel canım.
Düello için ayağa kalkmanı bekleseydik.
Yatıp da kalkmamak, kalkıp da düello yapamamak var diye ben işimi sağlama alayım dedim. Senden bir şey isteyeceğim Hüseyin.
Nedir?
Ne kadar daha buradasın?
Neden sordun?
Şu aralar yalnız kalmaları doğru değil. Başlarında bir erkek olsun istiyorum. Bir süreliğine bizimkilere göz kulak olur musun diye soracaktım. Dediğin gibi ben ayağa kalkıp düello yapabilecek duruma gelene kadar en azından.
Gözün arkada kalmasın. Yanlarında olacağım.
Ee, bir de
Evet.
ilk müdahale için sağ ol.
Ne yaparsın, mesleki hastalık. Hem belki bir gün benim de sana işim düşer.
Ah, sizi de alıkoydum. Bir işiniz yoktu inşallah.
Benim işim bu. Emekli hasta bakıcıyım.
<laughs> Anladığım kadarıyla emin ellerdeyim. Ancak durumumun o kadar da vahim olduğunu sanmıyorum.
Yüzünüzün rengi yerine gelmedi henüz.
Aa, o her zaman biraz gecikir.
Acelem yok. Ben sizin yerinize beklerim.
Aa, öyleyse ben de size eşlik edeyim. Beraber bekleyelim bari. <laughs>
Peki ya siz? Sizin çalışma hayatınız oldu mu?
Olmaz mı? Kıdemli anneyim. Maalesef bu mesleğin emekliliği de yok.
Allah zorunlu emeklilik yaşatmasın.
Ya.
Siz şimdi bir çay içebilecek durumda mısınız?
Ee, sohbetin yanında aranıyor vallahi.
Bize iki çay verir misiniz?